Ve Mersin'de mücadele başladı değerli izleyenler. Kelly McBride perdelerden çıktı, 3 sayılık basket Kelly McBride.
Ta daha geldi.
Ve top kaybı. Olcay topu kaptı. Kelly McBride turnikeye bırakıyor. Şimdi 5'e 4 hücum ediyor Çukurova Basketbol. 3 sayılık basket Tiffany Hayes.
Çukurova Basketbol ligin ilk haftası Fenerbahçe'ye kaybettikten sonra hiç kaybetmedi. Tüm maçlarını kazandı.
Breanna Stewart topu aldı. Breanna Stewart. Breanna Stewart bir 3 sayılık basket daha geliyor. Üst üste 2 basket.
Biraz yaşı ilerlediğini söyleyelim. Ama yine de yaşı ilerlemiş haliyle de bile çok değerli bir oyuncu.
Juanitra'dan kalite kokan bir basket.
Çok kritik basketlerinden biri bu çeyrekte, o da etkili.
Olcay atmadı, Chelsea Gray penetre etti. Tekrar Asena boş kaldı. 3 sayılık basket Asena Yalçın. Alan paylaşımını yapamadı şu anda hücumda Fenerbahçe. Orta mesafe basket. Bu kez Selim'den. Emma Meesseman hemen alır almaz atışında isabet var. 2 sayılık basket Emma Meesseman'dan. Bir hücum şansı da Çukurova Basketbol adına. Chelsea Gray. Kelly McBride savunmasında. İyi savunma Kelly McBride'den Chelsea Gray. Zor atış Chelsea Gray. Çok çok zor bir basket Chelsea Gray'den.
Çok zor. Çok zor atış.
Alperi. Alperi'den iyi bir pas. Emma Meesseman şöyle bir sağını solunu arkasını yokladı ve basketi buldu. Penetre etti İdil Breanna Stewart'a. Zor bir pas Breanna Stewart. Bir an boş kaldı. Önü açıldı. Basketi de buluyor Chelsea Gray. Birebir oynadı Chelsea Gray. Atışı isabetli oluyor. Chelsea Gray. Olcay. Breanna Stewart. İyi bir ikili oyun.
Biraz erken.
Chelsea Gray. Devana Bonner. Kritik bir atış. Belki de maç topu. Devana Bonner. 3 sayılık basket. Fark 9. Vardı. Kelly McBride'ı gördü. Sağda koşan Kelly McBride pasını verdi. Breanna Stewart. Basket bir de faul. Bir oyuncular. Chelsea Gray'de yine top. Chelsea Gray pozisyonu zorladı. Basketi buluyor. Ve Çukurova Basketbol mücadeleyi kazanıyor değerli izleyenler. Çukurova Basketbol 77. Fenerbahçe Alagöz Holding 68.